Merhaba, bugün 14 Haziran 2016. Sevgili ikizler, doğum günün kutlu olsun. Son derece aktif ve verimli bir yıl seni bekliyor. Bunun işaretleri gelmeye başlamış olabilir. Özellikle sosyal yaşamın ve geniş arkadaş çevrenin sana iş ve kariyer konularında önemli destekleri olabilir. İşbirliği tekliflerini değerlendirmeye çalış. Ekip çalışmalarında da bu yıl çok dikkat çekebilir, hak ettiğin başarıyı elde edebilirsin. Aşk, eğlence ve keyif günlük yaşamını renklendirecek. Özellikle Temmuz sonlarından itibaren yaşamdan alacağın tat artabileceği gibi gerçek anlamda sevdiğini ve sevildiğini de hissedebilirsin. Bu arada kalbini çarptıracak küçük heyecanlar da söz konusu. Maceralara ve yeni deneyimlere hevesle yaklaşabilirsin. Aşırı yüzeysel ilişkiler yerine kalıcı ilişkilere yönelmen senin için daha huzurlu olabilir. Maddi konularda son aylarda hissettiğin daralmalar kademe kademe düzelebilir. Ancak gelir gider dengeni de iyi ayarlamalısın. Para harcarken belli bir bütçe oluşturman gerekiyor. Bu senin için zor ancak maddi güven sağlayabilmen için yıl boyunca parayı önemsemeli ve disiplinli davranmalısın. Mutlu yıllar.